Ya zenginlik bir başka güzel ya. Şu evimin güzelliğine bakın. Of of of. Arada şurada babamla mangal yaparız. Sonra şu göle gireriz. Yani biz anlayacağınız çok zenginiz, anlıyor musunuz? Brookhaven'ın en zengin ailesi biz olabiliriz. Bunu nasıl mı sağladık? Tabii ki de babam sayesinde. Babam çok çalışır. Aşırı çok çalışır. Geçenlerde patronun gözüne öyle bir girmiş ki patronun gözü çıkmış. O kadar girmiş yani. Ay güzel aile burada oturuyorlar. Onları çok seviyorum ya. Ne istersem alıyorlar biliyor musunuz? Anne baba ben geldim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin oğlum.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim, hoş bulduk babacığım. Nasılsınız, iyi misiniz ya? Her şey yolunda mı?
Aslında oğlum her şey yolunda değil. Bir sorunumuz var.
Ay ne olabilir ki anneciğim? Sonuçta biz zenginiz yani. Her şeyi çözeriz sonuçta. Paramız var, anlıyor musun?
Artık paramız olmayabilir oğlum.
Ne? Artık paramız olmayabilir mi? Bu ne demek baba? Nasıl olur bu? Yani neden olur böyle bir şey? Olmaz ki.
Canım oğlum bir sorunumuz var ama senin bize yardım etmen lazım.
Anneciğim ben ne yapabilirim ki yani? Ben yedi yaşında çocuğum yani. Çalışsam çalışamam, para getirsem getiremem, eve ekmek getiremem yani. Ben ne yapabilirim ki? Babam sonuçta getiriyordu, çok zengin. Babamı işten mi attılar? Anneciğim bir şey söyle bana. İşten attılarsa söyle.
Atılmadım ama öyle bir riskim var herhalde oğlum.
Nasıl ya, nasıl, bir dakika, seni nasıl işten atabilir babacığım? Sen fabrikanın en önemli adamısın ya. Sen o fabrikayı yöneten asıl adamsın baba. Sen olmasan senin patronun var ya, biter biter.
Doğru söylüyorsun oğlum ama gerçekten önemli bir sorunumuz var.
Önemli bir sorun. Allah Allah, beni çok merak ettirdiniz ya anne. Baba ne olmuş olabilir yani, ne, ne olabilir? Ay babamı işten atarlarsa var ya, okulda herkes benimle dalga geçer. Fakirin oğlu derler bana. Fakir olmak istemiyorum. Şey anne, nedir bu sorun, çözelim hadi.
Sorunumuz ne biliyor musun? Babanın patronunun oğlu bir süreliğine bize misafir olacakmış. Çünkü annesi ve babası iş seyahatine gideceklermiş.
Oğlum ben de mecburen kabul etmek zorunda kaldım. Yani sana kardeş geliyor.
Ay baba, sorun bu muydu ya? Allah Allah. Ben her zaman zaten kardeşim olsun istemiştim. Niye bunu bu kadar sorun ettiniz? Gelsin tabii, Allah Allah.
Oğlum ama bilmediğin bir şey var.
Anne bilmediğim ne olabilir? Yani ben her şeyi biliyorum. Sınıfta da her şeye kaldırıyorum parmak ve biliyorum yani. Ne, neyi bilmiyorum anlamadım ki.
Ya bu biraz zor bir çocuk. Biraz sorunlu.
Ya hanım biraz zor mu dedin sen? Bu çocuk tam bir canavar. Ben çok iyi biliyorum.
Ya canım şimdi ama git onun gözünü korkutmayalım değil mi?
Git onun gözünü bırak, ben bile korkuyorum.
Allah Allah, nasıl bir çocukmuş bu ya? Ben adam ederim, merak etmeyin ya onu. Ben ne misafir çocuklarını adam etmişimdir be. Gelip bilgisayarımda oynamaya çalıştıklarında var ya, onları neler neler yapıyorum. <laughs> Ne çembeler takmışımdır bir bilseniz.
Gito lütfen bu çocuğa karşı biraz nazik olmanı istiyorum. İdare etmeni istiyorum canım oğlum, tamam mı?
Oğlum eğer idare etmezsen patronun beni işten kovacak. Ve sen de fakir kalacaksın. Çok korkarsın ya.
Baba niye sadece ben fakir kalıyorum anlamadım. Siz de kalıyorsunuz ya.
Yok oğlum, benim bankada param var ama sana veremem.
Babacığım şimdiye kadar veriyordun da niye o zaman vermiyorsun ya?
Senin yüzünden işten kovulursam tabii sana para vermem. Geri zekalı oğlum.
Aa doğru söylüyorsun. Tamam tamam, merak etmeyin. Ben bu çocukla ilgilenirim baba. Tamam mı anne? Gelsin be. Göstereceğim ona ben.
Onunla öyle bir ilgileneceğim ki. Patronu var ya sana çifte zam yapacak, göreceksin.
Tamam canım oğlum, sana güveniyoruz. Lütfen bizi utandırma canım.
Tamam anne, utandırmayacağım. Ben o zaman odama çıkıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz.
Vay be, demek bu çocuğa iyi davranmazsam babam işinden olacak ve ondan sonra da bayağı parasız kalacağız ya. Ay bilgisayarım falan hep gider öyle olursa. Bilgisayarım da var ya, ekranı çok büyük kocaman, kimse de yok. Biz zengin olduğumuz için aldık bunları. Hemen internete yazacağım. Ee, gıcık bir çocuğa nasıl davranılır? Eğer gıcık bir kardeşiniz veya gıcık bir arkadaşınız varsa onu bir güzel dövün. Böylelikle kendine gelecektir. Lan ne biçim bir uyarı bu ya? Bu internette de hiçbir bilgi olmuyor ha. Hepsi yalan yanlış. Çocuğu döversem büyük ihtimal babasına şikayet eder. Sonra da babamı işten kovarlar. Tamam tamam. Tam tersini yapacağım. Bu çocuğa ne yaparsa yapsın çok güzel davranacağım. Yani bundan sonra o kral, ben köleyim. <laughs>
Ting tong ting tong.
Aha geldi galiba. Kapı bile gıcık gıcık ötüyor ya.
Kapı açık, gel yavrum. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben Necati abinin eşiyim.
Ha öyle mi? Temizlikçi sanmıştım ben de.
Aa, çok şakacısın, çok tatlısın. Hoş geldin evimize.
Hoş bulduk. Bu da cüceniz mi?
Oğlumuz Gito.
Oğulları git oyun ben ya, Allah Allah.
Git ama. Sen ne biçim git o? Git o ne lan? Ha? Toto gibi.
Yok. Neyse dayanmam lazım. Of, bir hafta dayanmam lazım.
Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Eviniz bu mu?
Evet bu yavrum, istediğin gibi takılabilirsin. Evin gibi davran. Babana da bunlardan bahsetmeyi unutma.
He, bahsederim, bahsederim. Lan Toto, senin odan nerede?
Tutum mu? Dayan, bir dakika, bir dakika bekler misin? Senin ağzını burnunu kırmak istiyorum. Ağzını burnunu kırmak istiyorum senin. Aa, neler neler yapmak istiyorum sana. Ee, canım yukarıda, hadi gel birlikte oyun oynayalım.
Tamam, hadi sen benim arkamdan gel ya.
Tamam tamam. Ee, anneciğim biz onunla biraz oyun oynayalım, tamam mı?
Tamam canım, söylediklerimizi unutma, tamam mı?
Tamam tamam. Aa, baba bir şey diyeceğim. Senin rengin değişti mi acaba?
Evet oğlum, biraz eee, şey yaptım da kendi kendime sıkıntıya düştüm de o yüzden. Korkudan sarardım biraz oğlum.
Evet baba biraz sararmışsın ya. Kendine gel, ne yapıyorsun? Korkma bu kadar. Merak etme. Bu işin içinden çıkacağız, tamam mı? Hadi ben kaçar. Aa nerede bu ya? Şey adını da sormadım ha. Şey patronun çocuğu. Patronun çocuğu. Patronun çocuğu. Onun çocuğu neredesin?
Aa, Aa, bu koku ne ya? Yatağın hep osuruk kokuyor.
Ya ne alakası var ya? Benim yatağım tertemiz kokar, tamam mı? Her gün değiştiriyorum ben nevresimlerimi.
Ha, kokmuyorsa bile artık kokuyor, ben yaptım.
Hop, yap, yap, yatağıma mı? Yatağıma mı sıçtın lan sen?
Ha, birazcık onu da kaçırmış olabilirim.
Ya nasıl bir osurmak bu ya? Osururken sıçan bir tek seni gördüm.
Daha yeni mi görüyorsun lan? Daha çok göreceğim ben gidene kadar.
<laughs> Ya tamam, sakin olalım şimdi bak. Ne yapalım biliyor musun? Tanışalım. Ee, ve isimlerimizi doğru söyleyelim, tamam mı? Benim adım Toto değil. Benim adım Gito. Ve e, sana merhaba diyorum.
Benim adım da Ostroman.
Os, os, ne? Os bir daha söyler misin?
Ostroman.
Ostoraman mı? Allah Allah, ki anlamı ne demek ki ya? Mesela Gito, ben şeyden geliyorum. Gitaristten geliyorum. Gitaristin kısaltılmışı Gito. Yani ben gitar çalmayı çok sevdiğim için öyle bir anlamı var. E, seninkinin anlamı ne Ostoraman?
Canım benim, anlamak bu kadar zor değil işte. Osuruklu sıçıklı çocuk.
Osurukta sıçıklı çocuk mu? Bu ne biçim bir isim ya? İğrenç gerçekten. Ay şey pardon, ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ben hayatımda böyle güzel kokan bir isim görmedim yani. Ostoraman.
Ha, Toto, şu senin bilgisayarın mı?
Şey benim evet, güzel bilgisayardır. Oynayabilirsin. İzin veriyorum.
Aa, ne var burada öyle? Ha, bakayım mesajlarına bakayım lan.
Şey ay, mesajlarıma bakma ama ayıptır yani, özel mesajlarım var burada.
Vay vay vay. Sana bak lan. Sen kimlerle mesajlaşmışsın böyle?
Ya Allah Allah, şey kız arkadaşım vardı, onunla mesajlaşmıştım. Ya sen niye benim mesajlarımı okuyorsun? Ayıp diye bir şey var, bilmiyor musun?
Bakayım güzelmiş ha, numarasını alayım ben de.
Aa, ya ne yapıyorsun sen? Kapatır mısın şu bilgisayarı lütfen? Hadi gel sen de başka bir oyun oynayalım. Bak sana bir şey göstereceğim. Gel gel, çok önemli.
Ne var?
Ee, Ostroman, sana oyuncağımı göstermek istiyorum.
Ne gösterdin? Hangi oyuncağın?
Gel.
Nerede?
Gel benimle gel, bak sana oyuncağı göstereceğim. İşte burada benim en sevdiğim oyuncak, adı Tonton. Nasıl?
Tamam tamam mı? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bana ver bakayım. Ne?
Çok çok güzel, Tonton'la oynayabilirsin.
Ha. Ee, ben bunu çok sevdim.
Aa, ne yapıyorsun?
Şıpılık.
Aa, ne yaptın ya? Tuvalete attın, ne yaptın? Ana şimdi üstüne sıçıyor. Ay, inanmıyorum, iğrençsin sen ya.
Oh be, rahatladım ha.
<laughs> Ne kadar pis bir insan bu. Lütfen burada bekler misin? Hemen geliyorum. Senin ben ağzını burnunu kırayım. Senin ben ağzını burnunu kırayım. Senin ben ağzını burnunu kırayım ya. Anne baba bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir çocuk? Bu nasıl? Şey baba ne oldu sana? Rengine ne oldu?
Oğlum Avatar filmi izledim de mavi avatarlara özendim.
Ba- babacım bu kadar keşke özenmesen. Niye kendini maviye boyadın ki? <laughs> Yani alt tarafı Avatar diye bir film yapmışlar. Neyse. Şey, anneciğim sen bunu hoş karşılıyor musun babamın rengini değiştirmesini?
Yok canım oğlum ama baban çok strese girdi. Sen yukarıda çile çekince baban çok üzüldü. O yüzden durmadan rengi değişiyor.
Anladım. Bu kalemun gibi adam valla. Şey diyeceğim. E, tamam anlıyorum strese giriyorsunuz da sadece bu çocukla ben ilgileniyorum. Farkında mısınız? Birazcık yardımcı olsaydınız keşke. <laughs> Neyse geleceğim birazdan. Osturaman Kardeşim neredesin? Sana bak ne göstereceğim.
Ne ne ne. Ne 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 ne.
Ay şu sese bak. Bir dakika telefona ben bakayım. Bir çocuk nasıl sakinleştirilir? Ona müzik çalın. Böylelikle sakinleşecektir. Ah, ben gitar çalabiliyorum. Ona gitar çalacağım. Böylelikle sakinleşecektir. Ostoraman. Ne yapıyorsun Ostoraman?
Ne var? Aa, kaka yaptım, popomu yerlere siliyorum.
Ya hayır, yerleri ay yerleri silmemelisin. Bak burada peçete var. Peçeteyi silebilirsin. Olmaz mı? <laughs>
Olmaz, biz zenginiz. Ben evde de hep yerlere siliyorum. Koltuklara siliyorum, hizmetçiler temizliyor.
Ay o zaman sizin eviniz bok götürüyordur. <laughs>
Bak bakayım temizlenmiş mi?
Aa, ya bir de gösterme ya Allah'ım yarabbim. Ostaraman gelsene canım benim, sana bir şey göstereceğim bak.
Ne var?
Bak otur bir, çok önemli ama hayatında görmediğin bir şey. Bak şimdi sana ne yapıyorum. Oh, sakinleş Ostoraman. Artık sakin bir çocuk ol. Artık Ostoraman. Ağzına Ostoraman. Lütfen sakinleş. Bu gitarı yoksa sana Ostoraman yapacağım. Pislik çocuk. Poponu bütün eve sildin. Her yerinde bok var. Pislik Ostoraman. Aha galiba işe yarıyor. Sakinleşiyor galiba gerizekalı. Aa, galiba işe yaradı, galiba işe yaradı. Uyudu gerizekalı. Ay. Oh be. Aha valla gözleri açık uyumuş bir de gerizekalı ya. Gideyim de annemle babamla konuşayım. Ay. Ay gerçekten ölüyorum. Anne! Ah yukarıdan aşağı atladım. Çılgınım ya. E, bu kim lan? Ha babammış. Şey, neyse sormayacağım bunun neden olduğunu. Anne bir şey diyeceğim.
Söyle canım.
Ne yaptım biliyor musun? Ostaraman'ı uyuttum.
Şaka yapıyorsun.
Evet ona gitar çaldım ve uyudu.
Aa, süpersin sen canım oğlum benim. Aferin sana.
Aferin oğlum.
Anne bunu bir hafta böyle uyutsak var ya. Kralız kralız. Babam terfi bile alır.
Ay evet oğlum, çok iyi olur çok.
<laughs> Aa. Lan bu manyak uyanmış ya. Şey, şey Ostraman uyandın mı sen?
Ne var lan?
Şey, o, şey canım kardeşim, patronun çocuğu. Şey diyeceğim. Bak ne yapacağım sana. Hop gitar. Ostoraman. Her yere Ostoraman.
Aa, yeter lan artık, gitar gitar. Bırak lan şunu. Ver şunu bana.
Aa,
Kıracağım bunu. Ver lan şunu.
aa, lan ne yapıyorsun?
Şimdi sen görürsün. Şuraya atayım da şunu.
Aa, aa, ne yaptın?
Ha.
Ana bir de yaktı ya pislik, ne yapıyorsun? O gitar benim her şeyimdi. Biz ona kaç para verdik biliyor musun?
Bana ne lan fakir?
<laughs>
Aa, aa,
Şimdi nereye gidiyorsun manyak?
Merhaba tatlım, bir şey mi arıyordun dolapta?
Aa, çok acıktım, her şeyden yiyeceğim.
Ama ben sağlıklı yemekler hazırlamıştım.
Ne hazırladın?
Çok güzel yemekler var. Nefis nefis tencere yemekleri var.
Bakayım. Bu ne lan? Brokoli var lan burada. Ot mu yiyorsunuz siz?
Gito Gito gel.
A, ne oldu ya baba? Baba. Şey tamam hiç sormayacağım. Şey diyeceğim baba, ne oldu, niye çağırdın beni?
Oğlum sakın abur cubur yedirme. Babası çünkü yedirme dedi bana.
Baba nasıl yedirmeyeyim? Ayı gibi yiyor zaten, kocaman olmuş göbeği. Allah Allah.
Kandır sen bir şeyler yap bilmiyorum işte.
Baba gitarımı da kırdı attı. Neyse hayvan ya bu. Şey o Osturman, şey sana bir şey söylemek istiyorum. Bir dışarı gelsene.
Ne var?
Gel gel. Bak bizim evde ne var ben sana göstereyim. Bak burada biz akşamları kamp yapıyoruz babamla. Ateş yakıyoruz ve e, sağlıklı şeyler yiyoruz. Mesela çikolata yemiyoruz. Biliyor musun?
Bakayım burada ne var? Aa, sandviç, kola.
Şey onları da yemiyoruz. Onlar şu an sağlıksız ama lütfen yemesek içmesek onları.
Sus lan, ben çok severim bunları. Salak, sen de biraz ye de akıllanırsın.
A- Ama şey zararlı yani, kalbe zararlı, iç organlarımızın hepsine zararlı bunlar.
Bak bakayım şunun içine.
Bakayım.
İşte malsın, bakıyorsun.
Aa, şey... Ah, tamam o zaman Osturman gel bak sana ben neler vereceğim. Bak şu koladan iç, şu e, şeyden ye, sandviçten, tamam mı?
Ne, yiyorum lan zaten. Dondurma da var.
Alo pizzacı mı? E, bize lütfen yirmi kutu pizza gönderir misiniz? Aa yok. yirmi kişilik bir aile değiliz. Hayır, sadece tek bir ayı yiyecek. Evet. Teşekkür ederim, hemen bekliyorum. Osturaman bak sana ne geldi sipariş.
Aa, bakayım bir. Ana, pizza mı?
Evet evet sen çok sever misin? Hepsini ye hadi, yirmi kutu aldım.
Aa, çok severim işte. Şimdi kafama girmeye başladın.
Hmm, ben daha ne yapacağım sana, nerelere gireceğim bir bilsen. <laughs> Osturaman bak sana ne getirdim. Yeni yemekler var, bunları da yiyebilirsin.
Aa, çok severim lan.
Osturaman başka yemekler de getirdim sana. Onları da yemelisin. Bak hepsi burada.
Aa, hepsi çok güzelmiş.
Baban yedirme dedi ha? Ben sana göstermez miyim ya? Senin gibi çocuk olmaz olsun.
Aa, şu son lokmamı da yiyeyim. Aa, aa, lan, lan bir şeyler oluyor bana. Aa, karnım. Galiba sıçacağım.
<laughs> Şimdi ben sana gösteririm. Demek kakan geldi öyle mi? Şu çikolata kutusunun içine bant koymuştum. Şimdi senin poponu bantlayayım da kakanı yapama. Şey gel bak sana ne göstereceğim. Bak çok güzel bir çikolata var. Bir bak. Hop, cızıt, oh. <laughs>
Aa, aa, sıçamıyorum şu an. Aa, aa.
Aha! İşte patladı. Allah'ım. O yok. Sonunda yok. Harika ya. Uhu, kurtulduk. Hepimiz kurtulduk. Gerçekten buna değerdi ya. Her şeye rağmen zenginlik de güzeldi ya. Ama inanır mısınız? Şu anda yaşadığım bu hayatı da sevdim be. Yani fakiriz makiriz ama en azından en azından o gıcık çocuk yok be. Hayat rahatmış. Kafam rahatmış artık.
Ah oğlum ah, bizi düşürdüğün duruma bak.
Canım oğlum, bir hafta bile dayanamadın. Oysa konuşmuştuk, anlaşmıştık ama neyse artık.
Anneciğim anlayamazsın. O gıcık çocuğun patlamasının verdiği zevki anlayamazsın. <laughs> Delirdim be sonunda.
Oğlum sen fakirliği sevdin zaten. Annenle benim param var zaten. Biz gidiyoruz artık.
Nasıl ya? Sizin paranız var mı?
Evet oğlum, bankada paramız var bizim.
E, madem bankada paranız var o zaman niye fakir kıyafeti giydiniz benim gibi?
Sana ayıp olmasın diye oğlum.
Aa, sağ ol baba ya, teşekkür ederim, eyvallah. Yani şu anlayışın için.
Hadi hanım biz gidelim, biz hala zenginiz.
Ana lan şu işe bak ya. Bunların paraları varmış. E ben ortada kaldım. Ben fakir kaldım. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımda Böcük abi ve Maviş Roblox vardı. Ve gıcık çocuk rolünde de Buse Duygu oynadı. Ona çok teşekkür ederim. Bu arada çok gıcıktın Duygu.
Ne demek canım, her zaman yapayım.
<laughs> Helal olsun be. Arkadaşlar biliyorsunuz Maviş Roblox kanal açtı. Lütfen onun yeni kanalına abone olmayı unutmayalım. Ve videolarını izleyip like atmayı da unutmayalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.